Villamızın etrafında alan olduğu için şöyle bütün koltukları falan çıkarttık. Çok da büyük.
Bütün cam kenarları güneşe maruz kaldığı için solma yapmış, yoksa parkelerimiz iyi durumdaydı. Sadece bu solma sebebinden dolayı sistre cila işlemini yenilemiş olduk. Villamız boğaza nazır bir konumda olması sebebiyle manzaramız da güzeldi. Bu görmüş olduğunuz merdiven korkulukları dar alan oluşturduğu için sistre işleminde bizi bayağı bir zorlamış oldu. Neyse ki böyle durumlar için takım edevatımız mevcuttur. Bundan sebep bu alanı da pürüzsüz bir şekilde sistrelemiş olduk. Süpürgeliklerimiz beyaz leke süpürgelik olması sebebiyle kenar alma işlemi de zorlu oldu. Profesyonel ekip ve takım edevat ile böylesi işlemlerde sizlerin bizi tercih etme sebebi de bundan dolayıdır: tecrübe ve kaliteli takım edevatın kullanılması.
Evet, şimdi ilk kat zımparamız bitti. Şimdi ikinci kat zımparaya geçtik. Bakın fark belli oluyor. Şöyle bir kat daha geçeceğiz bu makineyle. Çünkü parke bayağı bir yamulmuş. Şöyle kenarları bir kat aldık. Şimdi bir katta bu makitayla alacağız. Şöyle şuralara ince bir makinamız var. Onunla gireceğiz. Şöyle işlem devam ediyor arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
Cilamızı atmaya başladık. Evet arkadaşlar, dün ilk kat cilamızı atmıştık. Şimdi ikinci kat cilamızı atıyoruz. Şöyle sıfırlama zımparamızı yapıyoruz. Komple bir ince bir zımpara geçiyoruz. Ondan sonra temizleyip son kat cilamızı atacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi son katımızı atıyoruz. Bakın şöyle. Tabii şu an aşırı parlak gözüküyor. Normalde ipek mat e, ıslak olduğu için, mesela şurası kurumuş hali ya, ilk kat ıslak olduğu için bu kadar parlak gözüküyor. Kurudukça da e, biraz çekecek. İpek mat kıvamına gelecek. Şurada da bakın bir tanıdık biri var. Tanır mısınız? Evet, şöyle. İnşallah on numara çıkacak. Bakın bu zor kısımlar tertemiz çıktı arkadaşlar. Çok şükür. Cila bitsin, son görüntüyü de çekeceğim inşallah. Şimdi şöyle cilamız kuruyacak. Kuruduktan sonra tertemiz olacak arkadaşlar. Böyle bir işlem için bizlere ulaşabilirsiniz. Numaramız ekrandadır. Oradaki numaradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.